Merhaba millet, yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda hangi kahramanda hangi hayvanı kullanmalıyız bundan konuşacağız, bundan bahsedeceğiz. O zaman unutmadan iki yüz aboneye sayılı aboneler kaldık. Kanalıma abone olup videoma beğeni atarsanız bana çok destek vermiş, moral vermiş olursunuz. O zaman işimize gücümüze hızlıca başlayalım. Nerede benim hayvan barınağım? Ha, tamam, hayvan barınağım burada. Ee, şu anlık on seviye ve max seviyede, yani her bir seviyede, e, verdiğimiz zaman bir tane bizim hayvanımız, petimiz açılıyor. Ee, başlayacağız Lassie'den. Tabii ki de bunlar sırayla açılıyor teker teker. Biz ilk önce Lassie'den başlayacağız. Lassie'yi şöyle göstereyim. Lassie'yi ben başlarda açtığımda, e, şampiyonda, kraliyet şampiyonunda kullanıyordum. Ama yükseltmenizi tavsiye etmem. Neden? Çünkü belediye binası on dört seviyesinde galiba hayvan barınakları açılıyor. Hayvan barınağı açılıyor daha doğrusu. Hayvanlar açılıyor. Zaten belediye binası on beş seviyesinde daha güzel hayvanlar, iyi hayvanlar oyuna ekleniyor. Onun için Lassie'yi açıp da yükseltmemenizi tavsiye ederim. Ha tabii ki de kullanan arkadaşlar olacaksa yok ben bunu yükselteceğim, ben bunu kullanacağım diyenler varsa bunu şampiyonda kullanabilirler. Lassie ve şampiyon iş yapar. Geldik Elektro Baykuş'a. Elektro Baykuş da belediye binası on dört seviyesinde geliyor. Hayvan barınağının ikinci levelinde aktif oluyor. Bunu da yükseltmemenizi tavsiye ederim. Zaten neden? Çünkü belediye binası on beş seviyesinde yeniden bir hayvan gelecek. Ha ben bunu yükselteceğim, kullanacağım yine diyen arkadaşlar olacaksa bunu da koruyucuda kullanmanızı tavsiye ederim. Koruyucuyla Elektro Baykuş iş yapıyor. Geldik bizim koca öküzümüze. Koca öküz dediğimizde aklımıza ilk gelen tabii ki de Barbar Kral oluyor. Neden? Duvarları kırmasına yardım ediyor. Ee, yine altını çizerek söylüyorum. Koca öküzü de yükseltmenizi tavsiye etmem. Neden? Belediye binası on beş seviyesinde. on beş miydi, on altı mıydı? on beş seviyesinde daha güzel bir hayvan geliyor Barbar Kral için. Ha yine ben bunu yükselteceğim. Koca öküzü seviyorum, bayılıyorum koca öküze. Belediye binası on dördü tamamen maxlayacağım, bunu kullanacağım aa, diyen arkadaşlar varsa da tabii ki de aa, bunu kullanabilirler, maxlayabilirler. Koca öküzü Barbar Kral'la birlikte kullanmalarını tavsiye ederim. Belediye binası on dört seviyesinde. Altını çizmiş olayım bunun da. Daha sonra bizim var burada belediye binası on dört seviyesinde, seviyesinde sonuncu hayvanımız e, Lassie, tek boynuzlu atımız var. Oyunumuzun olmazsa olmazı, canımız, ciğerimiz, iki gözümüzün çiçeği Lassie'miz var. Lassie dediğimizde zaten tek boynuzlu at dediğimizde aklımıza gelen ilk şey kraliçe olur. Buradan beni izleyen arkadaşlara söylemek istiyorum ki tavsiyem o ki Lassie'yi yükseltin, tek boynuzlu atı yükseltin. Neden yükseltin? Max seviye yapın, on seviye yapın. Neden max seviye yapın? Çünkü belediye binası on dört seviyesi, on beş seviyesi, on altı seviyesi, on yedi seviyesi, bu bütün dört tane seviyede Biz kraliçe ile Lassi'yi e, yani tek boynuzlu atı bir anda göreceğiz. Kraliçe ile Lassie e, yani birbiriyle e, can bağı gibi bağlılar. Bunu yükseltmenizi tavsiye ederim ve kraliçede kullanmanızı da tavsiye ederim. Bu da gitti bir kenara. Geldik bizim buzul morsu. Belediye binası on beşin e, hayvan barınağının beşinci levelinde aktif oluyor. Buzul morsu iş yapıyor bence. Zaten ben başta yükseltmemiştim ama daha sonra iş yaptığını gördüm ve yükseltmeye başladım. Ee, ben arkadaşlara buzul morsunu yükseltmelerini tavsiye ederim. Max Line gitsin aga. Boş boş mesela Lassie falan yükseltmeyin. Onun yerine tabii ki de ha, o ayrı mesele, yükseltmeyip geçenler varsa o başka bir şey. Ama a, yükseltenler varsa ona da bir şey diyemem. Ama yükseltmeyenler varsa mesela Lassie ile buzul morsu arasında kalanlar varsa a, buzul morsunu yükseltmenizi tavsiye ederim. Ve yükseltip max seviye yapın. Zaten koruyucu da kullanın. Yükselte yükselte. Buzul morsumuz da bir kenara gitti. Geldik bizim kazıcıya. Kazıcı da güzel iş yapıyor. Kazıcıyı da seviyorum. Bu arada kazıcıyı ben galiba iki tane kahramanda kullandım. Bir e, bizim kraliyet şampiyonunda kullandım. Bir de bizim e, büyük koruyucuda kullandım. İş yapmasına iş yapıyor. E, kazıcıyı da seviyorum ama daha sonralar kraliyet şampiyonluğu işte tilki gelecek. Onu da konuşacağız. E, daha sonra tilki geldiği için kazıcıdan biraz vazgeçtik söyleyebilirim. Ama bunu kullanmak isteyen arkadaşlar varsa tavsiyem şu ki e, işte kraliyet şampiyonluğunda da iş yapar. Bizim e, büyük koruyucuda da iş yapar. Yani tercihler sizin e, kendi seçiminizi yapıp kullanabilirsiniz. Kazıcımız da şöyle. Geldik zehirli kertenkele. Bunu yükseltmenizi tavsiye etmem. Sıradan bir savaş yapıyorsanız, mesela e, ejder balon yapıyorsanız ya, ya da orman binici yapıyorsanız e, zehirli kertenkeleyi yükseltmenizi tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Çoğu zaman zehirli kertenkeleyi kullananlar koruyucu yürüyüşü yapanlar oluyor. Ha tabii ki koruyucu yürüyüşü yapıyorsanız zehirli kertenkeleyi e, yükseltin. Zehirli kertenkeleyi koruyucu da kullanın. Ha ben koruyucu yürüyüşü yapmıyorum. Ben doğaçlama spam saldırısı yapıyorum. O zaman zehirli kertenkeleyi işte yükseltmenizi tavsiye etmem. Yükseltirseniz de büyük koruyucu da kullanabilirsiniz. Zehirli kertenkele de şu şekilde. Geldik anka kuşu var. Anka kuşu da bizim Lassie gibi olmazsa olmazımız, canımız, ciğerimiz, iki gözümüzün çiçeği. Anka kuşunu da yükseltmenizi tavsiye ederim. Açıldığı gibi. Neden? Çünkü bunu Barbar Kral'da kullanıyoruz anka kuşunu. Barbar Kral öldükten sonra Las, e, Lassie neydi ya? Bizim anka kuşu Barbar Kral'a Bir can veriyor. Ee, canlandırma. Mesela altı saniye şurada yazıyor. altı saniye Barbar Kralımız hasar yemiyor, canlanıyor. Tabii ki de bunu yükselttikçe e, mesela bakın altı plus bir saniye bunun canlanmanın süresi artıyor. Anka kuşumuzu da Barbar Kral'da kullanıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle. Geldik bizim ruh tilkimiz, ruh tilkimize. Bunu seviyorum. Ruh tilkisi benim canım ciğerim. Neden? Şampiyonla aga efsane iş yapıyor. Çok güzel işler çıkarıyor şampiyonla. Şimdi şampiyona takmadım. Neden? Çünkü yükseltmeye aldım. Şampiyon şu an bende yükseltmede değil. Onun için öfkeli jeli taktım. Zaten öfkeli jeli şundan çıkaralım bir. Şampiyon zaten savunmalara odaklı gidiyor. Neyi takacağız şampiyona? Kazıcıyı şampiyona takalım. Öfkeli jeli takalım biz Minyon Prens'e. Ha, geldik ruh tilkisi. Ruh tilkisini de açtığınız gibi yükseltin millet. Neden? Çünkü şampiyonla efsane uyum sağlıyor. Şampiyonla güzel işler çıkarıyor. Ha, görünmezlik ha, oluyor. Burada Barbar Kralı koymaya, şampiyonu koy. Ha, yetenek süresi üç saniye mesela. Şampiyonu üç saniye görünmez yapıyor. Tabii ki de bunu yükseltince ha, görünmezliğin saniyenin yine süresi de artıyor. Güzel şekilde iş yapıyor Ruh tilkisi şampiyonla birlikte. Ruh tilkisini şampiyonla kullanmanızı tavsiye ederim. Geldik sonuncu. Bizim öfkeli jele. Öfkeli jel. Bunu çok fazla kullanmadım. İzlediğim videolardan bunun tavsiyesini vereceğim sizlere. Bir de kendi taktikamlardan, taktikamdan vereceğim. Yani kendi düşüncemden. Bu hakta bir tecrübem yok öfkeli jel hakkında. Öfkeli jel savunmaya doğru gidiyorsa tahminim şöyle, savunmalara gidiyor işte. Ee, bence bunu kraliçe de olabilir ya da barbar kral da olabilir. Ama şampiyonu tavsiye etmem öfkeli jele. Neden tavsiye etmem? Çünkü şampiyon direkt zaten savunmalara gidiyor. Öfkeli jelde ilk e, kaç yetenek süresi? Nerede bu? Barınmalı hareket hızı. Kahramanın hedefi. Tamam. Kahramanın hedefi. Zaten kahramanın hedefine gidiyorsa şampiyonumuz zaten bizim savunmalara gidiyor. Biz de onu savunmalara yönlendirirsek olmaz. Öfkeli jel savunma binalarına hedef alır. Zaten aşağıda da yazıyor. Onun için şampiyonu çıktık. Barbar Kral'da kullanılır mı? O kadar da kullanılmaz bence. Ama yine de tercih yapılabilir. Kraliçe de kullanılır mı? Kraliçe de kullanılır ama bence hem kullanılır hem de kullanılmaz. Kraliçe tarafta tam bilmiyorum ama koruyucu derseniz koruyucu yürüyüşlerinde öfkeli jel bence güzel iş çıkarabilir. Koruyucu yürüyüşü yapıyorsanız koruyucuyla, büyük koruyucuyla öfkeli jeli bence kullanmak mümkün. Güzel verim almak mümkün. Yani koruyucuyla birlikte koruyucu yürüyüşlerinde öfkeli jeli kullanabilirsiniz. Şampiyonda da az çok e, tercih edilebilir. Ama kraliyet şampiyonunda kesinlikle ve kesinlikle e, öfkeli jel tercih edilmez. Bunun da noktasını koymuş olduk. Başka bir şey kaldı mı? Hayır. E, son tavsiyelerimi vereyim.
Bizim tek boynuzlu at Lassie yükseltiyorsunuz. Buzul morsu yükseltiyorsunuz. Anka kuşu yükseltiyorsunuz. Ruh tilkisi yükseltiyorsunuz. Bunlar aa, çoğu kişi zaten aa, normal orduda bunu kullanıyor. Bu dört tane hayvanı aa, yükseltin, maxlayın, full seviye yapın. Evet, hayvanlarımız hakkında konuştuk. O zaman bir tane de savaş patlatalım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle geç. Şuraya geç. Ali'nin hesabına geçtim. Birlikleri Ali'nin hesabından atıyorum. Buradan da Ali'ye selamlar, sevgiler, saygılar ve teşekkürler. Şöyle. üç, dört, iki tane okçu, bir tane klon, bir tane de Zeppelin. Yeniden eğitelim. Zaten buraya geliyoruz. Bir tane bundan. bir, iki, üç, dört. iki tane de şundan. Tamam. Köyümüze geçelim. Bu arada süper okçu yapıyorum. Aa, neden yapıyorum? Çünkü orman birinci biraz canımı sıkmaya başladı. Aa, ara sıra orduyu değişmek lazım. Neden? Çünkü sıkılıyoruz işte. İğreniyoruz ordudan. Tamamdır. Ordumuz tamam. Koruyucumuz yok. Bu arada şampiyonlar bu sezonluk biraz sorun olacak şampiyonlarda. Ben şampiyonları yükseltmeyi e, planlaştırıyordum. Ama bizim işte çoklu okçular, e, seken toplar biraz planları bozdu. Onun için yapacak bir şey yok. Neden ben şampiyon e, herolar yerine işte çoklu okçu, seken topu kullan e, dikmeyi planlaştırdım. Zaten biz e, güç kahraman iksiri kullanıp heroları maxlayabiliyoruz. Ama elə bir iksir yok ki, öyle bir iksir yok ki biz seken topu ya da çoklu okçu kulesini köyümüze dikelim. Onun için <clears throat> e, bence seken top ve çoklu okçu kulelerini birinci dikmek lazım. Tamamdır. Çok konuştuk. Şöyle bir tane köy bulalım, güzel ganimetli. Hem de dişlileri kasıyorum. Yan hesapta da kasıyorum. Burada da kasıyorum. Burada kasıyorum derken zaten burada aldım. Son üç beş taneyi kasıyorum ki büyülü öğe alayım onun için. Güzel ganimetim var mı? Bugün akşam dokuz on gibi galiba, tam bilmiyorum. Bakarız ona. Bizim sonuncu seken topu da köyümüze dikeceğiz inşallah. Topumuzun biri maxlanıyor. Seken topu da onun sayesinde köyümüze dikeceğiz. sekiz bin dalalım mı şuraya? Hmm. Dalalım. Dalalım. Sorun yok. Hava patlatıcılar şöyle. Tamamdır. Hava savunmalar şöyle. Görüyor, görüyor. Tamam. Monolitin üzerinde indiririz. Tazı, Zeppelin. Bu arada görünmezlikleri atınca konuşmayacağım. Zamanlamayı kaybediyorum. Şöyle. Bir tane daha. Mükemmel.
Son üç. Tamamdır. Güzel bir temizlik yaptık. Aşağı tarafa gelseler bence. Barbar Kral'da, defansif Barbar Kral'da alır mıyız? Aldık. Mükemmel. Hava savunmasında bile aldık. Tamamdır. Çok güzel iş yaptık. Şöyle şurayı temizleyelim bir. Kompartmanı açalım. Aşağıya kral kraliçe gelsin. Biz yukarıdan devam edelim. Şöyle Barbar Kral İn aşağıya. bir, iki, üç tane balon. Ejderler. Orman biniciler. Bir tane ejderimiz kalmış şuraya. Ardından bizim Minyon Prens. Kraliçemizi de sahaya sürdük. Şampiyonu da arka taraftan gönderdim. Gitti. Buraya bir tane minyon gönderdim. Üst taraftan ordumuz gidiyor. Minyon Prens'in yeteneğini kullandım. Şampiyonun yeteneğini kullandım. Aşağı taraftan da bizim Barbar Kral'la koruyucu. Koruyucu neydi ya? Koruyucumuz yok. Kraliçemiz güzel iş çıkarıyor. Tamamdır. Bir tane teklimiz var. X Y'miz var. Kartal topumuz var. Barbar Kral'ın yeteneğini güzel bir noktada kullandım. Minyonlara bak. Zıpır mı bunlar? Ne minyon? Anlamıyorum. Lassie bu arada iş yapıyor. Anka kuşumuz hala aktif değil. Barbar Kral ölürse o da aktif olacak. Şöyle bir tane topumuz, bir tane de altın madenimiz kaldı. Altın madeni gitti. Çift topu da alalım. üç yıldızı patlatmış olalım. Mükemmel. Ganimet de zaten gün içerisinde ara sıra kasıyor. <clears throat> Boğazım ağrıdı konuşmaktan ama problem değil. Başka yapacak bir şey yok. Karanlık tarafa bakalım. Karanlık tarafta da yapmalı bir şey yok. Şöyle saat kulesini aktif ettik gitti. Evet arkadaşlar, bence güzel bir video oldu. Bilgilendirici bir video oldu. Kararsız olan arkadaşlarımız varsa artık hangi kahramanda hangi hayvanı hangi peti tavsiye edeceklerini bence az çok anladılar. O zaman unutmadan kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa abone olursalar ve videoya ayrıca bir tane beğeni bırakırsanız bana çok destek vermiş, moral vermiş olursunuz efendim. O zaman hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.